Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 66. gün. Ayın da 22'si yanlış zannetmiyorsam. Şuradan hemen bakalım abi. 23'üymüş. Günleri de karıştırıyoruz yavaştan. Şöyle 7,5 saatlik bir çalışmam oldu. Çok da uzatmadan ben yaptıklarımı göstereyim o zaman. Önce programımızı gösterelim. Biraz azalttım programı. Çok yoğundu. Yamuk var. Endokrini finishlemem lazımdı. Bu yüzden azalttım. Biraz gerçekçi bir program yapmamışım dün. Yarınki programda bu. Umarım yarın bunları yaparım. O zaman çok da uzatmadan günüme geçeyim. Şunu da atalım bir kenara. En son gösteririz. Önce ne yaptık? Bir tane Türkçe denemesi attık. Güzel geldi ya vallahi. 35'e 5 karşılığını veriyor. Umarım Özdebir'de de yüksek yaparız. <laughs> YouTube'a çok girmiyorum video atmak dışında. Şurada bir iki yanlışımız var. 3D de varmış. Onu da haftaya gireriz. Haftaya diyeyim yani. Haftaya 3D'ye gireceğim. Bu hafta Özdebir. Haftaya 3D'ye girerim. Öbür haftaya da bilgi sarmala girmeyi düşünüyorum. Yani bu sene ben ne varsa gireceğim. Ha, zamanında girer miyim? Ne zaman girerim belli olmaz ama ben bu sene yapılan bütün denemelere gireceğim yani. Bir şey bir yerden bulup çözeceğim abi. <laughs> Merak etmeyin siz. Şurada bir yanlışımız var. Yani çok da uzatmayayım. Böyle o 5 yanlış iyidir, hoştur. Abartmaya gerek yok. Atalım. Onun dışında başka neler yaptık? Ha, şu fix denemeleri göstereyim. Şu TYT fiziği göstereyim. TYT fizikten nefret ediyorum. Ha. Şöyle bir tane deneme attık. Şurada bir yanlışımız var. 1-3 olacak. Daha fazla enerji değil, daha fazla güç harcıyor. Enerjiyle alakası yok. Bir tane optik bilmiyoruz. Burada da bir yanlışımız var. Buz, su buz sorusu. Normalde yanlış yapmazdım ama. İyi bak, elektrik sorusunu doğru yapmışız. 6 hocadan dinleyince yaptık bak. Helal olsun. Atalım. Şimdi TYT Biyoloji'den de ya ben bugün bu denemeyi bitirmek istiyordum aslında. Bir 3 deneme falan kalmıştı. Dedim sıkıldım ya, kim çözecek dedim. Çok da çözmedim yani. 2 deneme attım. Bulabilirsem nereyi çözdüğümü. Burayı evet. Yok, burayı mıydı lan? Dur bakayım. Evet. Evet, oymuş. Şöyle bir yanlışımız var. Endemik tür sorusu. Onun dışında bir tane de şurada farede alveol yapılı akciğer varmış. İlk defa duydum. Onun dışında iki denemede de bir yanlışımız var. 5'e 1 geldi yani. Bunu da atalım. Kimyada ne yaptık? Kimya, kimya, kimya. O kimya, bu kimya denemesi beni zorluyor ya. O AYT tarzında böyle çok yanlışımız geldi. 5 yanlış, 2 doğru var. Çok göstermeyeceğim ama fenasal zordu yani. Atalım. Çok da abartmaya gerek yok yani. ÖSYM TYT kimyadan ne soruyor ki?
Buradan da endokrini çözdüm. Şöyle. Endokrin sisteme başladık. Şöyle. Çok test koymamışlar. 6 test. 6 test çözdüm buradan. Güzel konu. Yarın duyu organlarına başlamam çünkü yarın yapılacak şeyler var. Pazartesi ya yetişmiyor abi, yetişmiyor. Bu pazartesi büyük ihtimal AYT matematik işi yalan olacak. Daha kümeleri bitirmedik. Fonksiyon var daha. Bilmiyorum. Hayırlısı olsun bakalım. Geometride ne yaptık? Geometride yamuğa başladık. Yamuğu açabilirsem. Evet, açtım. Yamuk. Şuradan başladık. Sorular bence biraz kolay gibiydi. Çok zorlanmadım. Bir videosu daha var ama. Büyük ihtimal ondan sonra biraz zorlanacağız. Şöyle. Şurada bıraktık. Şöyle bir 50-60 soru falan var VDD'de. Ondan sonra paralel kenar falan geliyor ama ben yamuktan çok fazla soru çözmeyi düşünüyorum. Şurada testler var. Orijinalden testlerim var. Bayağı çözmeyi düşünüyorum. Ki zaten yani geometri Özdebir zorluyor. O yüzden ne bileyim. Atalım. Geometri önemli abi. AYT kimyada da gazları bitirdik. Sen son testleri falan vardı. Onları hallettik. Ya Görkem Hoca gerçekten bilmiyorum, bence çok yavaş video atıyor ya bu sene. Canı sağ olsun. Şöyle gerçek gazları bitirdik. Şu buradaki testleri de hallettik. Burada ÖSYM sorularını da hallettik. 2025 sorusunu da çözdüm. Sınavda çözmüş müydüm hatırlamıyorum bu arada. İnşallah çözmüşümdür de çözsem de çözmesem de bir şey fark etmeyecek sonuçta. Bunu da atalım. Son olarak şurada ya bitirecektim aslında ama yoruldum ya dedim, bıraktım. Şöyle gazlarda şuradan başladık. Şu testten. Şuradan bir test, şuradan bir test, iki test. Bir de şurada son test var, onu çözeyim dedim. Şu son testi çözdüm. Yani iki test falan kaldı, ondan sonra bitiyor gazlar. Biz zaten Görkem Hoca da video atmamış. Öyle benim günlüğüm böyleydi. Şimdi oturup dizi izleyeceğim. Öyle. Benim günüm böyleydi. Umarım sizin de gününüz iyi geçmiştir. İyi çalışmalar.